Selamünaleyküm arkadaşlar. Futbol taktiğimizden sonra tekrar baskete dönmek istiyorum. Çünkü geçen gün basket soran arkadaşlar da olmuştu. Şimdi bu canlı oynanan maçlar üzerinden göstereceğim. İlk yarısı biten maçların. NBA'dan göstereceğim. Dün akşam biten NBA'lardan göstereceğim. 4-5 tane. Bu taktiğimiz de çok süper bir taktik. Şimdi taktiğimizi göstereyim ben size. Şimdi arkadaşlar, ilk yarısı bitmiş maç. İlk yarısı ev sahibi 40, deplasman 53 atmış. 40-53. 40-53 topla 93. Bu aslında size bir tarafın atacağı sayı. Kesin olarak bak, kesin olarak diyorum. Bir tarafın atacağı sayı. Bakın 40-53, ev sahibi 95 atmış. Gördünüz. Burada ilk yarısı 42-42 bitmiş. 42-42 topla 84. Deplasman 83 atmış. Burada 63-59 bitmiş. Dediğim gibi bu bir tarafın atacağı sayı. Bakın 63-59 topladım, 122 ev sahibi atmış. Burada ev sahibi atmış. Burada deplasman atmış. Bu bir tarafın atacağı sayıdır. O bir tarafı da maça göre kestirmen lazım. Yani onu senin kestirmen lazım. Ben şimdi buradan sana şu takım atar diyemem. Çünkü onun da taktikleri var. Onun da başka bir taktikleri var ama onu da şimdi bu videoda anlatamayacağım tabi. Uzun olacak. Ama dediğim gibi bu bir tarafın atacağı sayı. Yani canlı oynanırken bakarsın hangi taraf atabilir. Mesela burada 40-75 bitmiş. Mesela çok basit. 40-75 ilk yarısı biten. Topla 115. 115. Burada 115 sayıyı kim atabilir? Bakın. İlk yarı zaten ev sahibi 40 atmış. Bu adam zaten 115 atamaz. Deplasman 75 atmış ilk yarı. Bu adam 2'ye çarpsan 150 yapar. 150 atamaz. Nereden baksanız buna canlıda 140 barem vermiştir. Deplasman üstüne veya deplasman 130, 125 kesin vermiştir. Bakın 115. Direkt alt. Deplasman alt. Yapıştıracaksın.
Burada da aynı şekilde. 63-59. Bitmiş. İkisini zaten çarpın toplayınca 122 yapıyor. Bu 122 bir tarafın atacağı sayı. Aslında burada birisi de 119 atmış. Öbürü de 122 atmış. Ama burada direkt maç sonucu alt üstte de girebilirsin yani. Bakın. 42-42. Bir tarafın atacağı sayı. O bir tarafı da canlı oynarken sen kestirmen lazım. Dediğim gibi onun da taktiği var. Onun da ayrı bir taktiği var ama şu an bu videoda uzun tutmayacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla da pek bu taktikler tutmuyor herhalde. Yani izlenme sayımız gerçekten çok az. Duvara mı konuşuyorum o da belli değil. Şu an dediğim gibi hani kanal yeni. 10 dakikalık video yapıyorsak 3 dakikası izleniyor. 3 dakikalık video yapıyorsak 1,5 dakikası izleniyor. İnsanların hoşlanmadığını düşünüyorum herhalde. Bakalım böyle devam edeceğiz. Birkaç kesin takip eden kişiler var. Sonuna kadar izleyenler var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.